Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben ıspanak yapacağım arkadaşlar. Ispanak yemeği yapacağım bugün ben. Galiba. Ispanaklarımı güzelce şeylerini kestim arkadaşlar. Bir de böyle kısa kısa videolar çekeceğim. Bakalım. Fazla kendimi göstermeden. Ispanak yoğurtlayacağım arkadaşlar. Azıcık bulgur da koyacağım ıspanağıma. Yarısını da azıcık ayrıyetten oğlana tepside şeyde ıspanaklı iki tane börek yapacağım. İçine dökeceğim. Güzel bol suda yıkadım arkadaşlar ıspanağımı. Arada bir oradan dur bakacağım arkadaşlar bugün. Bugün bir böyle çekeceğim.
İnsan korkuyor, yabancı ot olacak içinde değil. Ispanaktan ölenler de var. Vardı. Yabancı ot mu koydular artık, öyle ayırmadılar. Ne yaptılar? Ayırmadan mı yapıyorlar? Allah korusun. Şöyle. Allah geri yıkayacağım ta bunları. Kıydıktan kere de yıkayacağım arkadaşlar. Bugün marketler açık değilmiş arkadaşlar. Öyle ya, bilmiyorum ki. Boykot mu yapıyormuşlar? Boykot mu yapıyormuşlar? Bilmiyorum. Eşim öyle dedi ama aradı da. Ben de azıcık un varmış evde. Ondan da dedim vallahi un da şey un, kumruluk un da koymamışım. Hepsini de yapmışım şeyin karmışı. Un alacaktım biraz fazla yapayım diye. Eşim de dedi marketler açık değil bugün dedi aradı. Bilmiyorum aslında bilmiyorum ki. Boykot yapıyormuşlar herhalde. Boykot mu diyorlar, boykot mu diyorlar. Arkadaşlar, kim alsa benim bilmiyorum. Benim konuşmalarımdan rahatsız oluyormuşlar. Rahatsız olanlar varmış. Benim şifrem, bizim şifremiz böyle. Biz böyle konuşuyoruz. Arkadaşlar, burası Zonguldak Ereğli.
Biz köylerde büyüdük. Biz köy çocuğuyuz. Sizin gibi şehir çocuğu değiliz. Köylerde büyüdük ama şeyde duruyoruz. Ereğli'de. Ama biz böyle konuşuyoruz arkadaşlar. Kim rahatsız oluyor bilmiyorum. Bir çocuk yazmış herhalde, bilmiyorum. Videolarım işte şöyle uzun video oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Ya bana kalıncaya kadar dünyaca kişi uzun videolar çekiyor. 2 saatlik, 1 saatlik videolar çekiyor. Benim videolarımı gelince eleştiriyorlar ya. Ben anlamadım. Niye böyle yapıyorsunuz? Benim videolarımı niye eleştiriyorsunuz? Çok şükür ben açık çekmiyorum, saçık çekmiyorum. Kapalı çekiyorum. Açık saçık asla ve öyle şey çekmem. Biz buyuz arkadaşlar. Beğenenler beğenir, beğenmeyenler beğenmez. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yok çok şey uzun video çekiyorum. Yok şöyle çekiyorum. Ben videolarımı ben bilmiyorum böyle. 2 saatlik, 1 saatlik çekenler de oluyor ya. Ne bileyim ben. Kaç saatlik köy videoları çekenler oluyor. Çeksinler. Çeksinler de. Ama bana bilmiyorum, bana gelince şöyle böyle. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın öyle. İstemiyorsunuz, izlemezsiniz. Ne yapalım? İzleyenlerden de Allah razı olsun. Abone olanlardan. Allah bin kere razı olsun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Olduğu yere kadar. Ama öyle eleştirmeye gerek yok ya.
Vallahi kızımın, küçük kızımın gücüne gidiyor. Öyle eleştirirken ters cevaplar yazılıyor herhalde. Bilmiyorum işte. Öyle yapanlara. Öyle yapanlara da ters cevaplar veriyor arkadaşlar. Ben yapma diyorum kızım ama onun gıcına gidiyor. Yapacak bir şey yok. Öyle. Şundan da iki şey yapacağım oğlana. Ispanağımı yıkadım güzel. Azıcık da bulgurlu yapacağım arkadaşlar. Şöyle sarımsağını, küçüklerinden bir tane soğan, yarım havuç, 2 diş sarımsak. Onları şöyle kıydım arkadaşlar. Onlardan da katacağım biraz. Şöyle. Şimdi salçasını yapayım. Bunları. Bu oldu, soğusun biraz. Bundan oğlana yapacağım ekmek. Bugün dışarı çıkasım yok, ekmek de yok evde. Siyah ekmek almış eşim, o dün akşam ekmek bulamamış herhalde görürken. Fırınlarda. Azıcık da un varmış evde. Ondan da işte verdim şey, un azıcık. Uğralık un bırakmamışım. Şöyle şey sıcak. Kaldırayım. Şöyle. Bir kaşık pul biber attım arkadaşlar. Şu kadar da salça kattım. Fazla salçalı olmasın ya. Mis gibi koktu ya. Soğanlı gene.
Aslında bugün kısır yapasım vardı arkadaşlar. Şey alıp da turşu oluyor ya. Salatalık turşusu falan alıp da mısır alacaktım. Turşu. Vallahi bugün öyle onlardan kısır yapacaktım. Marketler kapalı deyince geri durdum. Bilmiyorum kapalı mı? Değil mi de. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Yanacak herhalde. Azıcık sulu ama güzel gözüksün. Şimdi bulgurlu yapacağım bugün. Bulgurunu az katayım arkadaşlar. Örtü veriyor bu. Yağı bulgurlu olmaz. Markete inseydim pirinç falan alacaktım da. Olmayınca, market açık olmayınca alamıyorum arkadaşlar bugün gene pirinç. Büyüklerinden alıkoyacaktım valla. 2-3 paket alacaktım. Benim kullandığım pirinçlerden. Adam biraz harçlık verdi. Ondan almalı.
Demiştim, hamurum oldu. Hamurum oldu da uğralık bırakmamışım ya. Şimdi iş var bana. Uğralık bırakmadım. Madem içine atayım. Yapışmaması için atayım. Birazcık yağlayacağım. Bakalım. Şöyle koydum şeyleri içine. Koydum. Bir tane daha koyacağım. Şöyle açıkta. Oluyor da. Şöyle atacağım. Şöyle. Şöyle yaptım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Benim kullandığım undan değil. Benim kullandığım undan değil bu. Yok, sarı gelen değil. Unun şeysi olmayın ya.
Ben dün bakkaldan alıverdim. Bütçem elmesi var diye. Şeylere yormayın. Bir tane daha yapacağım. 4 tane yeter arkadaşlar. Oğluma. Şöyle. İki iki pişireceğim. Oğluma yeter akşama kadar. Ispanak yemeği, ıspanak yemeğini. Bak yemeğini yemeye, böreğini yiye. Dünkü yaptığım köftelerden de var. Bulgur pilavı yaptım, ondan var. Atmadım dün şeye, ta onları. Vallahi insan her gün ne yapacağını şaşıyor ama. Çalışma da gitmiyor başımdan. Bunları yapacağım. Akşama kadar yaparız. Bugün her yer kapalıymış. Marketler falan.
Ispanağım da güzel oldu. Bunu sulayacağız. Bunu silmesin. Ispanağım azıcık olsun diyeceğim. Güzel bir ekmek pişince kadar.
Çok tuzlu bu ya.
Çok hızlı mı?
He, bu ne böyle ya?
Ben.
Vallahi çok tuzlu.
Yok.
Kur'an çarpsın çok tuzlu.
Fazla değil.
Allah Allah.
Tuz yok, tuz. İri tuzdan katlıydı. Fazla değil. Marketler kapalıymış bugün. Boykot yapıyormuşlar. Boykot mu diye, boykot mu diye. Belki de ıspanağın tuzu da acı bize. Hı hı. İdare eder, bir şey olmaz. Açıkçası. İnsan tansiyonu çıkar bu. Baban yiyemez zaten.
Fazla da değil ya. Biraz tuz önüne geçmiş arkadaşlar ama iyi. İri tuz kullandım çünkü suyunda. Şimdi biraz su koyacağız. Mesela şunu benim.
Bir de yanına ayran yapacağım. Şundan biraz şöyle yoğurt koyacağım arkadaşlar. Ayran yapacağım. Evet arkadaşlar. Ispanaklı ekmeğimle şöyle iki tane, üç, dört tane ıspanaklı ekmek yaptım şöyle. Üç tane, dört, iki tane de şunlardan yaptım şöyle kızla çayla içme. Şöyle iki tane de kendimize yaptım. Şöyle. Bu ne değilmiş arkadaşlar. İyi undan değilmiş bu. Boş ver. Ispanağım da pişti. Da görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.